Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle sade, hoş bir model paylaşmak istiyorum. Bu modelimizi kalın iplerle, özellikle kadife iplerle battaniye yapımlarında kullanabilirsiniz. Kırlentlerde kullanabilirsiniz. Büyük hırkalarda kullanabilirsiniz. Artı erkek süeterlerinde, hırkalarında, yeleklerinde de çok güzel olur. Önden görüntüsü bu şekilde. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Şimdi ben bu modeli 10 ilmek ve katları artı 4 ilmek olarak kurdum. Böyle iri baklava desenleri oluşturdum. Şimdi bunu daha hızlı anlatım yapabilmek için 8 ilmek ve katları artı 4 ilmek olarak kurulum yapacağım. Bunun için buraya 20 ilmek attım. Bir sıra haroşa diş oluşacak şekilde buradan düz örgü ördüm. Şimdi örgünün ön yüzü burası. Burada bir diş haroşa sırası oluşmasını istediğim için kenar ilmeği alıyorum. Öncelikle burada şimdi aktarma yapmadan, yani ilk kurulum kenar olduğu için aktarma yapmadan 1, 2, 3 ilmek ördüm ve buradaki ikinci ilmeği birinci ilmeğin önüne gelecek şekilde bu şekilde yer değiştiriyorum. Bu ilmeğimizi düz örüyorum. Bu arkadan aktardığım ilmeği ters örüyorum. Şimdi burada tam tersi işlem, bu şekilde birinci ilmeği önden arkaya, ikinci ilmeği arkadan öne getirip arkadan getirdiğimiz ilmeği ters, önden sol tarafa kaydırdığımız ilmeği düz yapıyorum. Burada düzleri terse çevirme işlemi yapıyoruz. Burada olduğu gibi. Şimdi 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördükten sonra aynı şekilde burada yaptığımız işlemi yapıyoruz. İkinci ilmeği birinci ilmeğin önüne gelecek şekilde aktarıyorum. Önce önden aktardığımı düz, sonra arkadan aktardığımı ters. Burada birinci ilmeği önden sola, arkadan getirdiğimiz ilmeği ters, önden sola kaydırdığımız ilmeği düz ve sonrasında 1, 2, 3 ilmek düz ve dördüncü kenar ilmek. Sıra başında da aynı olmuştu, sıra sonunda da aynı. Şimdi arka yüzden tersler ters, düzler düz. Yani araya iki tane aktardığımız ilmekleri önde ters örmüştük. Arkada düz örüyoruz bu iki ilmeği. Diğer ilmekler ters.
Aradaki iki ilmeği düz, diğer ilmekler ters. Örgünün arka yüzünde ne görüyorsak onu örüyoruz. Şimdi geldik ön yüze. Kenar ilmeği aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir önceki sırada 3 ilmek düz örmüştüm. Şimdi burada bakın burada 2 düz var. İkinci düzü birinci düzün önünden sağa doğru alıyorum. Önce bunu düz örüyorum. Diğer düzü arkada ters örüyorum. Ortadaki iki ilmek ters. Aynı şekilde burada da. Bu şekilde kaydıra kaydıra yapınca düzler terse dönüşmüş oluyor. Birer ilmek kaydırarak. Düzler azalıyor burada, tersler çoğalıyor. Bakın bu kaydırdığımız ilmekten sonra iki ilmek düz ördüm. Burada diğer iki düzün de aynı şekilde kaydırma yapıyorum. Önden kaydırdığımızı düz, arkadan kaydırdığımızı ters. Ortadaki iki ilmek ters. Aynı şekilde buraya baklava deseni oluşması için bu şekilde bir ilmek düzü diğer düzlerle kaydıra kaydıra arada ters ilmekler oluşmasını sağlıyoruz. Arkada tersler ters, düzler düz. Önceki sırada arkada iki düz örmüştük. Şimdi 4 düz örüyoruz. Bu şekilde arka sırayı da tamamladık ve tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeği aldım. Bir düz ördüm. Buradaki iki düzün bu şekilde yerini değiştirerek önden kayanı düz, arkadan kayanı ters. Aradaki 4 ilmek ters örüyoruz. Hiç ters yoktu. Bakın tersler gittikçe çoğaldı. Evet, bu şekilde burayı da yapıyoruz. Bakın burada arada artık ilmek bitti. İki düz yan yana geldi. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz.
Bakın bu şekilde aradaki düzleri bitirdik. İki düz kaldı. Şimdi bir sonraki sırada çaprazlama yapıp sonrasında yine ilmek kaydırarak bu sefer de tersleri azaltıp düzleri çoğaltacağız. Arka yüzü hızla geçelim çünkü burada herhangi bir işlem yok. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Tekrar geldik ön yüze. Şimdi burada düzleri yaparken, yani daha doğrusu düzleri yok edip tersleri çoğaltırken düz ilmekleri soldan sağa çaprazlama yapacağız. Bakın burada olduğu gibi. Bakın soldan sağa çaprazlama. Sağdaki ilmek altta, soldaki ilmek üstte olacak şekilde. Burada düzden terse geçtiğimizde böyle yapıyoruz. Bir sonrakinde de bakın tersten düze geçerken de sağdan sola çaprazlama yapıyoruz. Şuradaki ilmekten bahsediyorum. Şimdi kenar ilmeği aldım. Burada iki düzün bakın bu şekilde yer değiştirmesini sağlıyoruz. İkisini de düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek tersi ördük ve yine burada yaptığımız gibi ikinci düzü birinci düzün üzerinden sağa alıyoruz. Bu şekilde ikisini de düz. Yine 6 tane ters. Burada da aynı şekilde iki düzü soldan sağa çaprazlayarak tekli burgu gibi düşünelim. Bu şekilde örüp kenar ilmeği de ördük ve tamamladık. Şimdi burada bir tekniği yapıp bitirmiş olduk. İkinci tekniğe geçişimizi şimdi bir üst sırada yapacağız. Yani düzleri tersi çevirmiştik. Bu sıradan sonra da tersleri düze çevirme işlemine başlıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamladık. Geldik ön yüze. Kenar ilmeği aldım. Bu yanındaki bir düzü ördüm. İkinci düzle yanındaki tersin yerini değiştirerek Arkadan geleni düz ördüm. Önden gideni de düz örüyorum. Burada artık düzler çoğalacak aşağıdaki gibi. Aradaki tersleri azaltıyoruz. 4 tane tersi ördükten sonra burada da aynı şekilde bakın ortadaki iki düz. Birinci ile yanındaki tersin yerini değiştiriyorum. Önce düzü, sonra arkadan kayan düzü. Bakın buradaki tersler şimdi oraya düz olarak gidiyor. Bu şekilde. Ortadaki 4 ters örüyoruz. Tersler bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Bu ilmek sayılarını gittikçe çoğaltabilirsiniz. Bahsettiğim gibi ben burada şimdi 8 ilmek ve katları yaptım. Burada da 10 ilmek ve katları yapmıştım mavi renkte de. Sizler isterseniz daha da çoğaltabilirsiniz. İsterseniz daha da azaltabilirsiniz. Sadece yapacağınız şey şu. Çift sayı olarak yapacaksınız. Yani 6, 8, 10, 12, 14 gibi. Evet, geldik tekrar ön yüze. Tüm ilmeklerimiz düz örgü. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakın kenar ilmeği aldım. Buradaki düzü örerek gidiyorum. Burada bakın aşağıda soldan sağa yapmıştık hep kaydırma ilmeklerini. Şimdi tam tersi sağdan sola, yani bu şekilde. Tam tersini yaptık. Burada soldan sağa, burada sağdan sola. Bu kaydırma işlemini yaptıktan sonra bu sıradan sonra birinci sıranın tekrarı olacak. Burada da yaptık aynı işlemi. Ve sırayı tamamladık. Evet. Bu sıradan sonra buradaki iki düz iki kenara ayrılacak. Buradaki düzler bitecek. Arada tersler çoğalacak. Burada olduğu gibi. Buranın devamı buradan itibaren başlıyor. Birinci sıranın tekrarı. Şöyle burada bakalım. Bakın bu şekilde şimdi şuradayız. Tam bir ters baklava desenini bitirdik. Düzün de bu şekilde çapraz görüntüsünü oluşturduk. Burada olduğu gibi. Tam bir ters baklava bitti. Düzün de çapraz işlemi. Tam burada yani. Bundan sonrası da aynı şekilde devam ediyor. Buradakinin aynısı burada devam ettirerek gidiyoruz. Evet. Anlatacaklarımız şu an için bu kadar. Hem kolay hem de güzel bir model. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.